İnsanoğlu doğayı kirletiyor, zarar veriyor ve doğa da dönüyor, kendine zarar verenlerden adeta intikam alıyor. Bize ne diyemeyiz? Çünkü Muson Asya'sında oluşan bir atıkla Pasifik kıyılarında verilen denize bir kirlilik veya Afrika'daki herhangi bir şekildeki karbon emisyonu birbirinden bağımsız değil ve bizi de ilgilendirmiyor asla diyemeyiz. Çünkü hepimizin sadece bir dünyası var. Aslında ülke olarak tarihsel sorumluluğumuz olmadığı halde dünyayı kirleten ülkeler de çok net ve belli olmasına rağmen biz birçok faaliyetin içerisindeyiz. Bunları gönüllü olarak yapıyoruz. Sizinle birkaç tane şimdi veri paylaşmak istiyorum. Dünya Bankası verilerine göre yılda iki nokta bir milyar ton katı atık dışarıya atılıyor. Dile kolay. iki nokta bir milyar ton. Yılda sekiz milyar ton, milyon ton atık da okyanuslara karışıyor. Ama acı olan taraf, Birleşmiş Milletler Gıda Tarım Örgütü'nün verilerine göre de dünyada üretilen gıdanın üçte biri, yani bir milyar üç milyar tonu israf ediliyor ve bunun da değeri bir trilyon, do-, trilyon dolar. Trilyon dolar. Ve iki nokta iki milyar insan da temiz suya erişemiyor. Neden bu öyle oluyor diye bakacak olursak, özellikle sanayi devriminden sonra çok üretimin başlaması çok tüketimi tetikliyor. Çok tüketiyoruz, bunda da sorun yok diyebiliriz ama çok kirletiyoruz. Böyle olunca da denge bozuluyor ve felaketler de ardı arkasına geliyor. Bilimsel verilere göre özellikle son yayınlanan raporlarda dünyanın ısısının bir nokta kırk beş derece arttığı tespit edildi. bir nokta kırk beş dereceden ne olur, ne var bunda lütfen demeyin. Bu dışarıdaki ısının otuzdan otuz bire çıkması gibi değil. Veya otuz beş dereceymiş, otuz altı buçuk derece olmuş gibi bir anlayış değil. Kendi vücudunuzu düşünün. Kendi vücut ısınızın bir buçuk derece, iki derece arttığında başınıza nasıl bir felaket gelebiliyorsa öyle hissedin bunu. iki dereceye çıktığında gıda krizleriyle karşı karşıya kalacağımız söyleniyor. Hele hele düşünemiyoruz, üç dereceye çıkarsa gezegenimiz yaşanmaz bir hale gelecek. Ve milyonlarca insan göç etmek zorunda kalacak. Bu da elbette ki bir takım savaşları tetikleyecek. Onun içindir ki bizler slogan olarak İklim değişmeden biz değişelim istiyoruz. Biz bunu yapabiliriz, buna gücümüz yeter. Bu anlamda birçok faaliyetimiz var, gayretimiz var, müthiş çabalarımız var. Önce Paris İklim Anlaşması'na taraf olduk. Sonra iki bin elli üç yılı sıfır emisyon hedefimizi ortaya koyduk. Sonra da iki bin otuz yılında artıştan yüzde kırk bir geriye çekeceğimize dair taahhütlerde bulunduk. Ve iklim kanunumuzu güncelledik. Meclisin önümüzdeki günlerde takvimine göre meclise getirip inşallah iklim kanunu da çıkarmış olacağız. Bu arada özellikle sanayicilerimizi bekleyen büyük bir tehlike haliyle bir bir iki bin yirmi altıdan itibaren Avrupa Birliği ülkelerine ihracat yaparken kapıda soracaklar, nasıl ürettin bunu? Kirletmeden ürettin mi? Değilse karbon vergisi gelecek. İşte bunun içindir ki bütün çalışmaları yaptık, eylem planlarımızı ortaya koyduk, sanayi odalarını uyarıyoruz. Uzmanlarımız gidiyorlar tek tek sanayi odalarında sanayicilerimizin karşısına çıkabilecek olan bu manzarayı tarif ediyorlar. Az kaldı, bir buçuk sene. Bir üretim mekanizması içerisinde büyük işletmelerde bir buçuk